Merhaba arkadaşlar. Ceviz aşı kalemi nasıl saklanır? Şimdi aşı kalemlerimizi böyle bağ bağ yaptık. Budamızı aldık. Bunları güzelce sardık. Ve şu anda da böyle çöp poşetlerimize koyuyoruz. Bunları birazdan toprağa koyacağız. Oradan da çıkartıp çıkartıp aşı zamanı kullanacağız arkadaşlar. Çubuklarımızın boyu kalemin durumuna göre 1.20, 1.30, 1.50 olan var. Kalemin uzunluğuna göre değişiyor bu. Böyle ikili ikili koyuyoruz paketlerimizde. Bu şekilde sezon bitene kadar çok rahatlıkla toprakta kalıyor. Bugün 4 Mart 2023. Bir de üzerine poşet geçiyoruz arkadaşlar. Bunu kesinlikle sulama, nemlendirme hiçbir şey yapmıyoruz. Kuru yine. Nasıl kestiysek öyle koyuyoruz. Yani poşetin esprisi de şu arkadaşlar. Kalemlerimiz toprakta çamur olmasın, kirlenmesin. Bu. Yoksa poşetin delinsin, yırtılsın, hiçbir zarar olmaz. Sadece kalemin kirlenir, başka bir şey olmaz. Eğer bunu şimdi yüzeysel gömerseniz de kalemleriniz erkenden uyanır. Onun ikisini yapın, onun tek ikisini yapın. Böyle de kalemlerimizi paket paket yaptık. Çeşit Chetner kalemlerimizde MS Tarım olarak satışını da yapıyoruz. Anlaşmalı olduğumuz kargo ile Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz.
Bunları saklarken kesinlikle çubuk olarak saklayın. Kalem olarak saklarsanız ziyan olacak arkadaşlar. Şu gözlere bakalım şöyle sizlere. Maşallah gözlerimiz dolgun ve güzel, pişkin. Burada önemli olan kalemlerinizin pişkin olması. Eğer kalemler pişkin olmazsa bir işe yaramaz. Şurada göstereyim sizlere. Gözlerimizde. Gözlerimiz bu şekilde. Dolgun ve pişkin arkadaşlar. MS Tarım olarak her türlü ceviz aşı ve budama malzemeleri satışı yapıyoruz. E-ticaret sitemiz mstarim.com. Buradan anlaşmalı olduğumuz kargoyla Türkiye'nin her yerine gönderim sağlıyoruz. Bu şekilde 1,5 metreye yakın bir derinlik var. Buraya gömeceğiz. Haziran 15'ine kadar da rahatlıkla alıp alıp buradan aşı yapacağız. Bunlar Türkiye'nin her tarafında birer ceviz ormanı olacak inşallah. Allah nasip kısmet ederse. Aynı anda da biz ceviz bahçe kurulumu, ceviz aşı, budama, teknik destek hizmeti veriyoruz. Bu şekilde. Yine burası da geçen hafta getirdiğim kalemler. Onu da paketleyin de şuraya birkaç tane atsanıza. Şimdi niye derin gömüyoruz arkadaşlar? Havalar ısındığı zaman çabuk açıyor. Yüzeysel gömerseniz kalemler ısınıyor. Ama öyle derin gömerseniz hiçbir sıkıntı olmuyor.
Burada aşağı yukarı 60 bine yakın kalemimiz var arkadaşlar. Getir Süleyman, in aşağıya. Şimdi kalemlerimizi
Abi o tarafa fazla yanaşmayın, oralar göçüyor.
böyle sıra sıra koyacağız kalemlerimizi.
Tamam gitme daha. Fazla gitme.
Yeter yeter. Üstüne koy Süleyman, bir daha koy üstüne. Üstüne bir daha koy. 3 sıra yap üst üste.
Yapacağım.
Aha. 3. Tamam. 3 sıra. Evet. Nereden baksa üzerindeki mesafe 1 metre var.